Herkese merhaba. Bugün size bizim için çok güzel bir oyundan bahsedeceğiz. İsmi Dedektif. Biz bu oyunu bir yıl önce çekmiştik. O zaman da çok keyif aldık ve şimdi aynı şekilde çekelim istedik. Ama bu seferki oyunumuz Dedektif Kids. Adatoys'un üretmiş olduğu bir oyun. Zenginleştirilmiş bir oyun. Daha keyifli, daha zevkli olduğu, değil mi Erhan'cığım, kanısına vardık.
Evet.
Bir yıl önce yine oğlum Rüzgar vardı, Erhan vardı, ben vardım. Beraber video çektik. Şöyle bir karar aldık video çekerken de. Dedik ki ilk videoyu seyredip bu videoyla karşılaştıranlar 9 tane farkı bulursa, değil mi?
Bu oyunu ona hediye
Hediye edeceğiz ama seçeceğiz arasında en farklı 9 fark olsun ama.
Evet.
Çok fark olabilir. Bu oyunda onlara hediye edeceğiz. Şimdi ben oyunu anlatayım. Oyun şöyle. 9 tane mukavva kart var. Bunların ön yüzleri ve diğer yüzünde şekiller var. Bunları yine mevcut olan masanızın üzerine diziyorsunuz. Oyun kartlarınız var. Oyun kartlarınızın yine arkasında puan var. Ve harfler var. Yine jokerler de var. Dediğimiz gibi standart dedektif oyunundan daha farklı ve daha zenginleştirilmiş, farklılaştırılmış bir oyun. Bir de zilimiz var. Bu zil ve kartların olduğu yerlerde mukavvada gösteriliyor. Bunu da ortaya koyarsınız. Oynama anlamında çok kolaylık yaşarsınız. Öyle değil mi Erhan?
Evet.
Şimdi oyunumuzu anlatalım. Oyunumuz şöyle. Bakın biz bir kart seçtik rastgele. Bu kartı Rüzgar oynuyor muyuz? Rüzgar da evet, şu an farklı bir şeye odaklanıyor. Kartı buraya koyuyorsunuz. Ve bu kart üzerindeki şekilleri bu 9 tane mukavva içerisinde buluyorsunuz. Bu tekli var, ikili var, üçlü var. Bunlar puan aldıkları arkasındaki puanlara göre değişiyor bu şekiller. Dediğimiz gibi yani yaş grubuna göre de değişiyor. Yine arkasını çevirip de daha farklı da oynayabilirsiniz. Ama biz bu oyunu daha da keyifli bulduk. Başlayalım Erhan'cığım.
Evet, başlayalım.
Başlayalım. Şimdi ne vardı? Şekli size de göstereyim. Bir karınca ve bir top vardı. Yani evet. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz.
Şöyle bakalım. Karıncayı buldum.
O Erhan hızlı.
Evet. Karıncayı bulduk.
Ben de topu buldum.
Oo, topu buldum.
Evet, evet. Gösterecek ama.
Evet, karınca burada arkadaşlar.
Bakıyoruz. Top da burada.
Top da burada.
Bu kart oyuna İlk bu figürleri bulan ve doğru olarak tespit eden kişi bunu alıyor. Bakın 4 puan var. Kişi bunu almış oluyor. Eğer yanlış yaparsa o kadar düşüreceğiz. Peki bu oyunun özellikleri arasında ne vardı? Dediğimiz gibi bakın bazı kartların üzerinde harf var. Şimdi oyunun bitirmek de önemli. Oyun nasıl bitiyor? Oyun kartlar bittikten sonra puanlar toplanıyor standart olarak. Ama burada eğer siz Adatoys yani A'yı, D'yi, değil mi? Y'yi bulursanız ki jokerler de var. Jokerleri de istediğiniz şeye koyabiliyorsunuz. Harfe koyabiliyorsunuz. İlk Adatoys yazan oyunu bitirmiş oluyor. Adatoys 75 puan getiriyor size. Ve diğer puanlarla da toplanıyor. Diyelim ki Erhan 60 puan topladı. Ben 80 puan topladım ama Erhan Adatoys yazdı. Erhan 60 artı 75 ile toplayacak. 135 ile eğer birinci gelirse oyunu kazanmış olacak. Devam edelim Erhan.
Evet. Bir sonraki karta
Bakın tek bir figür var. 2 puanlık bir soru. Yani 2 puanlık bir kart.
Şöyle bakalım.
4 kişiyle oynayabilirsiniz. 2, 2 ve 4 keyifli ama 4 kişi daha da olur. Biz 3 kişi ama Rüzgar bu videoda bize eşlik etmedi. Çünkü kendine daha farklı bir eğlence buldu. Evet, nerede? Evet, Erhan 2 puanı da aldı. Dediğimiz gibi biz oynamaya devam edeceğiz. Bu Dedektif Kids farklılaştırılmış ve zenginleştirilmiş bir oyundu. Adatoys üretti bu oyunu. Biz de oynayan herkese keyifli oyunlar diyoruz. Tabii ki şunu yine tekrarlıyoruz. İlk videomuzda bu videomuzu karşılaştırıp 9 fark bulanlar arasında bir kişiye biz de bu oyunu hediye edeceğiz.
Hediye ediyorum.
Keyifli oyunlar diliyoruz.